Bildiğim her şeyi anlattım abi. Anlatacak bir şeyim kalmadı.
Ne anlattın?
Hamdi, babaya giden suikastçı, yengenin evi, her şeyi. Ama şeyi bilmiyorum abi. Bu Vartolu'yu evde bulamamışlar. Ondan haberim yok benim. Yamaç abi yapmadıysan yapmadım de dedi. Onu ben yapmadım abi. Gelsin söyleyeceğim. Başka biri daha var abi belli. Sadece ben değilim.
Vay be. Vay be İsa. Birlikte neler neler yaşadık. Kimlere kimlere ne cezalar kestik. Ama senin yaptıkların yanında bunlar cikletmiş be. Ne ceza vereceğiz şimdi sana? Hı? Ben olsam bu vicdan azabıyla yaşayamazdım.
Karıma iyi bakın abi. Kimseye söylemedik daha ama. Karım hamile.
Merak etme, karına çocuğuna bir şey olmayacak. Çok iyi bakılacak onlara.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki hayatsa, inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Gelsin söyleyeceğim. Başka biri daha var abi belli. Sadece ben değilim.
Ben buradan ayrılmam,
Anlayacak. Anlayacak.
katlandı, katlandı. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Geldiğimde böyleydi abi. Vallahi billahi. Kur'an'a el basayım ki böyleydi.
Aramadın mı oğlum üstünü?
Aradım abi, aradım ama hiçbir şey yoktu. Vallahi billahi Allah çarpsın ki yoktu abi.
Günaydın.
Ne oldu? Kime yaptırttın?
Kimseye yaptırtmadım. Sen nereden öğrendin?
Dün gece karısı gelmiş. Dışarıdan sesi geliyordu.
Boğazını kesmiş. Mahallede bir durumla ilgileniyordum. Yalnız bıraktım.
Alacağına varmış. En azından kalbimi kırmadı ölürken. Karısına bakılsın. Hamileymiş. En son geldiğinde söyledi. Oğlanmış. Ağlayacaksan ananın koynuna. Hatta karının koynuna. Demirci ateşle oynar. Ama elinin yanacağını bilir. Sonunda demire istediği şekli verir. Kor demiri tutacaksan elinin yanacağını da bileceksin.
Yamaç. Bir dakika konuşabilir miyiz? İsa intihar mı etti?
Evet.
Neden peki?
Uzun hikaye.
Dinlerim ben.
Ama ben anlatmak istemiyorum.
Yamaç lütfen.
Sena. Bir tanem. Düşün ki sen bir cerrahsın. Ameliyattan çıktın eve geldin. Nasıl geçti desem? İyi geçti değil mi? O kadar. Üstüme kan sıçradı der misin?
Ben çocuk değilim.
Biliyorum. Çocuk olmadığının farkındayım.
Yamaç, basit bir soru soruyorum. İsa neden intihar etti?
Büyük bir hata yaptı. Hatanın ağırlığına dayanamadı. O yüzden.
Neydi o hata?
Ee, Sena. Akşama kadar sürer bu böyle.
Benim işim yok.
Ama benim var.
İsa'nın karısı niye öyle dedi Yamaç? Niye kocamı siz öldürdünüz dedi.
Kocasını kaybetti. Zamansız, aniden. Ne dediğini bilmiyor.
Ama ne?
Sena. Lütfen. Lütfen işimle ilgili sorular sorma bana. Ben bunu tek bir şey için istiyorum. Sadece seni korumaya çalışıyorum. Bizi korumaya çalışıyorum.
Caminin oradaki duvar yıkıktı. Yeniden öreceklerdi. Buna bir soru versene.
Sorarım.
Aşevi nasıl? Malzemeler düzenli geliyor değil mi?
Aşevi kapalı İdris.
Nasıl kapalı? Aşevi kapanır mı ya?
Kahve tarandıydı ya.
Hı hı.
O zaman ihtiyaten kapattık. Sonra da zaman bulamadık. Kahramanın cenazesi, senin durumun.
Olmaz öyle şey. Biz orayı niye açtık? Ha?
Hangi birine yetişeyim?
Bana yetişme. Bana Saadet bakar. Sen bu evin anası olduğun kadar Çukur'un da anasısın. Git gene Çukur'un anası ol.
Savaş, ben şimdi bunu değişsem altından sen çıkmazsın değil mi?
Evin belli, adresin belli abi. Sana karşı boynum kıldan ince biliyorsun. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Elleriyle koymuş gibi buldular bunları. Yani bence bunu yapan çukurdan biri. Burayı bilen adam yani abi.
Diyorsun.
Evet abi.
Esnaftan kamerası falan olan var mı?
Kamera. Sorayım abi ama.
Arabanın markasını, modelini iyice bir araştırın. Plakayı söyleyene benden ödül.
Anlaşıldı abi.
Her mevzuda da çok yüklenmeyelim çocuğun üstüne. Bakalım. Çözemezsek konuşuruz.
Tamam. Ben girişiyorum o zaman.
Ben de.
Verdim evet. Laboratuvar. Ama derede, çukurda değil.
Ha çukur ha dere. Aynı şey. Neyse. Çalıştırıyorum peki.
Geceli gündüzlü. Ama daha dışarı bir şey çıkaramadı.
Niye?
İlk başladı. Triki bir şeyler yaptım, malını mahvettim.
Triki ne lan?
Bir oyunlar çevirdim yani.
Nasıl yani?
Ya kimya mimya, karışık işler. Ama yakında çıkarır yenisini. yedi yirmi dört gözetleniyor herif. Dereden çıkarsa İstanbul'dan çıkaramayacak. Yerine ulaşmamız için elimden geleni yapacağım.
Başka bir yere de açtı mı bizden habersiz?
Yok. Ne derede ne çukurda açtırtmadım.
İyi. Bunu iyi yapmışsın. Aferin.
Hop hop yavaş.
Ben yaparım.
Tamam tamam bırak. Tamam.
Peki Yamaç Efendi. Bu adamın derdinin uyuşturucu olmadığının farkında mısın sen? Ha?
Ben farkındayım da. Sen nasıl fark ettin?
Vallahi ağam, burada senden habersiz kuş uçmuyor. Polis gelmeden önce sana haber uçuruyor. Mahalleli senin bir lafınla dünyayı yakıp yıkacak kadar seni çok seviyor. Vallahi ben ömrü hayatımda böyle bir mahalle ne gördüm, ne duydum ha.
Sadece koruma isteyen bir adam. Bana mekan gösterin, parasını ödeyeyim derdi. Böyle yapmamış.
Dur döneceğim. Dur tamam.
Ben dönemem, bırak.
Tamam yavaş yavaş. Dur bacak.
Vartolu daha önce gelmiş buraya. Gezmiş. Beğenmiş belli ki. Daha önce Ali Çiçek'e sormuştum. O zaman da söyledi geldi diye. Ne var ne yok mahallede? Var mı durum?
Kahraman abi top oynadı yine. Bir adam geldi, oturdular, konuştular.
Kimmiş? Çukurun adamı mı?
Değil. Ama daha önce de gördüm ben onu. Okulun orada, konutların orada, bir de burada.
Dolaşmış bütün mahalleyi. Çukura sığınmak değil derdi bu adamın. Sürünün lideri olmak istiyor. Kahramanı öldürmesi bu yüzden. Beni öldürmeye kalkması. Hepsi bu. Niye dokunmuyor Selim'e? Ondan bir bok olmayacağını biliyor da o yüzden. Silah sevkiyatımıza saldırıyor. Niye? İhtiyacım var. Doğukan'ın babasını öldürttü. Adamların parasına çöktü. Ee, sırtlan. Ölümü kokluyor pezevenk. Dikkatli olman lazım.
Dikkat ediyorum baba, merak etme.
Yetmez. Adam vahşi oğlum. Ne diyorum sana? Doğanın kanunu bu. Gücü gücü yetene demişler. Genç yaşlıyı yener, yerine geçer. Öyle mi? Yırtar alırım diye düşündü o zaman. Ama bilmiyor. Buradan sürüye başka bir lider çıkacağını. Bunu ona göstereceksin. Sadece ona değil. Bütün çukura.
Ben buraya lider olmaya gelmedim baba. Sen iyileş.
Geç bunları bir kere. Bu lafları geç. Sen buraya aitsin. Artık hiçbir yere gidemezsin. Sadece Koçovalıların değil. Bütün çukurun kaderi senin kaderine bağlandı artık. Öyle.
İnan bana, her şey hallolsun. Buraya, evimize geri döneceğiz.
Ulan biz size ne dedik? Ha? Biz size ne dedik? Ara sokaklarda hız yapmayacaksınız demedik mi? Ha? Demedik mi? Ulan hadi hız yaptınız. Oğlum havaya sıkmak ne lan? Havaya sıkmak ne?
Abi bir daha olmaz abi.
Havaya sıkmak ne lan?
Çocuklar biliyorsunuz ben zalimliği sevmem. O yüzden içinizde herhangi bir şekilde bu işten haberi olan varsa hemen çıksın öne yavrum. Hadi. Anlaşıldı. Sıradan yapalım. Gel oğlum sen buraya.
Abi yapma.
Gel oğlum gel.
Gel lan buraya.
Konuşacak mısınız lan?
Abi sus lan sus.
Alın bu ikisini. Diğerleri gidebilir. Bu aslana da yeni bir tane telefon alın.
Tamam. Bu elinle mi sıktın lan kıza? Ha? Bu elinle mi sıktın?
Bakayım ben yapmadım bilmiyorum abi bakayım.
Kim yaptı lan o zaman?
Abi bilmiyorum.
Kim yaptı lan?
Abi bilmiyorum ben yapmadım abi bilmiyorum bakayım.
Bulacaksınız lan bana onu. Kim yaptıysa bana onu bulacaksınız. Evladını sikerim lan. Gidin kim yaptıysa bulun getirin bana onu. Çekilin gidin lan. Buyur babam.
Sen birine söz verdiydin. Ne oldu?
Kime? Ne sözü?
Luna Park sözü vermedin mi sen benim torunuma?
Tamam babam.
Selamünaleyküm.
Senin selamını alanın da sülalesini, soyunu, sopunu.
Ha ha anladık. Devamını getirmene gerek yok.
Ne istiyorsun?
Hiç. Evde misafirlerim var da. Mümkünse bir fincan on üç on dört anahtarı isteyecektim.
Siktirtme anahtarını Vartolu. Ne istiyorsun?
Bir şey istediğim yok. Mahalleyi turluyordum. Öyle bir uğrayayım dedim. İşler nasıl?
İyi çok şükür. Götün biri adamlarını gönderdi ama ağzının payını verdik.
Tatbikattır o. Savaş olsa duramazsın.
He, öyledir canım tabii, öyledir.
Ya bu gençlere ne yapıyorsun burada ya?
Sana ne lan? Sana ne? Uza hadi. Sen mahalleyi gezsene biraz hadi.
İyi uğrarım ben yine.
Uğrama.
Uğrarım.
Uğrama.
Uğrarım diyorum hala der uğrama.